Merhaba sevgili hanımlar. Zehra'nın El Emeği YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Zile de basarsanız paylaştığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz hanımlar. Bugün sizlere hanımlar böyle güzel bir pembe yazmamız var. Onun kenarına sıralı bir model gideceğiz hanımlar. İpimizi aldık. İlk zürafamızı atıyoruz hanımlar. Başlıyoruz ilk zürafamızla. İlk düğümümüzü yaptık. Şimdi iki tane zürafayı atlayacağız hanımlar. Diğer zürafaya batacağız. Buraya da şöyle bir uzun bol bir şey bırakıyoruz hanımlar. Zürafa diyelim. Şimdi bu zürafamızın tam orta, ortalayarak içine batıyoruz. Şu şekilde. Evet, şimdi buraya zürafalarımızı yapacağız hanımlar. İlk zürafamızı yaptık. İkinci zürafamızı yapıyoruz. Üçüncü zürafamızı yapıyoruz. Dördüncü zürafamızı yapıyoruz. Ve beşinci zürafamızı yapıyoruz. Ve son zürafamız bu da. Evet hanımlar, beş tane zürafayı yaptık. Şimdi ilk yaptığımız zürafanın içine tekrar batıyoruz hanımlar. Geri döndük. Battık oraya. Aynı zürafanın içine bir zürafa daha yapıyoruz. Şu şekilde. Yanındaki zürafamıza batıyoruz. Ve diğer yanındaki zürafamıza batıyoruz. Evet, yanındakine batıyoruz. dört oldu. Ve beşinci zürafamıza batıyoruz. Evet. Şimdi en baştaki zürafamıza tekrar batıyoruz hanımlar. Geri dönüyoruz. İlk zürafamıza batıyoruz. Aynı zürafanın içine tekrar batıyoruz. Yanındaki zürafaya batıyoruz.
Ve yanındakine batıyoruz. Bu şekilde beş tane zürafamızı yapıyoruz. Dördüncüyü yaptık ve beşinci. Şimdi tekrardan baştaki zürafamıza batıyoruz hanımlar. Aynı zürafanın içine tekrardan batıyoruz. Ama bu zürafamızı biraz uzun bırakacağız hanımlar. Dördüncü kez yapıyoruz. Dördüncü sırayı yapacağız ama ilk zürafamızı biraz pırpır olarak bırakacağız. Şu şekilde. Yanındaki zürafamızı yapıyoruz. Diğerini yanındakini yapıyoruz. Ve son zürafamız. Şu şekilde yaptık modelimizi. Şimdi iki tane zürafa tekrar bırakıyoruz. Diğer üçüncü zürafamıza batıyoruz hanımlar. Şöyle de ayarlıyoruz. En baştaki, en başa tekrar geliyoruz kenara, yukarıya. Şu şekilde. Şimdi aynı işlemi buraya da yapıyoruz. İlk zürafamızı yapıyoruz. Yanındaki zürafamızı yapıyoruz. Ve üçüncü zürafamız. Dördüncü zürafamız ve beşinci. Şimdi ilk yaptığımız zürafaya tekrar dönüyoruz hanımlar. Aynı zürafanın içine tekrar batıyoruz. Yanındaki zürafamıza batıyoruz. Yanındakine, diğerine ve beşinci zürafamız.
Bu şekilde modelimizi ilerletiyoruz hanımlar. Evet hanımlar, modelimizi tamamladık. Böyle güzel bir modelimiz oldu hanımlar. Çok şık, güzel bir model oldu. Kanalıma abone olmayı unutmayın hanımlar, bana destek olmak isterseniz. Zile de basarsanız paylaştığım bütün videolardan anında haberdar olabilirsiniz hanımlar. Allah'a emanet olun.